Canım kızım benim. Güzel kızım. Çok güzel. Çok. Of anne. Bak böyle bir evlilik olmayacak. Bak hiçbir şey için söz vermiyorum. Evlenecek falan değilim adamla. Ben babamın gönlü olsun diye geldim. Tamam kızım tamam anladım ben seni. Ama bir git bakalım konuş. Tanımaya çalış. Ha? Sen önden önden git. Ben oralarda bir yer bulur. Oturur beklerim seni. Şimdi anasıyla geldi demez. İyi tamam. Hadi akıllı kızım benim. Allah ım. bu sefer yüzü gülsün bu kızın ya Hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim sen? Ben de çok iyiyim. Geç Hatice Hanım. Buyurun. Buyurun. Buyurun böyle geçebilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Böyle buyurun efendim. Buyurun. Buyurun efendim. <laughs> Böyle buyurun. Adalar manzarası sizde olsun diye düşündüm. Hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Selami ben. Fotoğraflarda göründüğünüzden daha güzelmişsiniz maşallah. Ne içersiniz? Bir şey içmeyeceğim. Olur mu ya? Bir şey için. Oralet söyleyeyim. Portakallı oraleti vardır buranın çok güzel sizin gibi. İstemez. Peki. Nasıl arzu edersiniz? İsterseniz ben biraz kendimden bahsedeyim. Selami ben. E, demiştim zaten onu. Dolum. E, dulum. Üzerinize afiyet. 45 yaşındayım. Yeni bastım. İki çocuk babasıyım. Ellerinizden öper. Küçük mu? Aynen efendim. İki çocuğum var. Biri on, biri on iki yaşında. Bakın bu prensesimiz bir numara. Bu yakışıklı da iki numara. Ellerinizden öpeyim. Annem de bizimle birlikte yaşıyor. Ben bakıyorum ona da. Analar başımızın tacı dedik. Öylece bırakmak olmaz. Evlendikten sonra da annem, çocuklar hep birlikte mutlu mesut yaşar gideriz Allah'ın izniyle. İsterseniz biraz Sen siz... ne anlatıyorsun ya? Utanmıyor musun bu yaşta bana talip olmaya? Nasıl? Yok annesiyle yaşıyormuş da yok iki tane çocuğu varmış. Git kendine bir tane bakıcı tut sen. Annen de çocuğuna da bakar. Hatice Hanım, Hatice Hanım bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Yani size yanlış bilgi iletildiyse... ...isterseniz otursanız bir sakin sakin konuşsak Hatice Hanım. Hatice Allah Allah. Kızım. Ne oldu daha onda olmadı? Sana da babama da yazıklar olsun anne. Bana layık gördüğünüz adam bu mu? Hatice. Ne oldu kızım anlatsana bir dur. Allah Allah. Hala biraz konuşabilir miyiz? Tabii kızım konuşalım. Yardım et bana ne olur. Ne oldu? Babam beni evlendirmek istiyor. Hem de yaşlı iki çocuklu bir adamla. Hala adam annesiyle falan yaşıyor. Ben delireceğim. Ne diyorsun kızım? Nereden çıktı şimdi bu? Halacığım. Babam bir senin lafını dinler. Gözünü seveyim vazgeçir onu. Bak, öleceğim ben yoksa. Ağzından yel alsın. Tamam konuşurum ben babanla öğrenirim. Üzülme o kadar. Zorla evlendirecek değil ya. O da kendince seni düşünüyor işte. İstemiyorum ben. Vazgeçir hala. Tamam kız. Tamam. Ya gerçekten kafayı yiyeceğim. Abla gözünü seveyim bak. Göz var, izan var. Benim gül gibi kızıma layık gördün. O tövbe estağfurullah dur herif mi? Hatice'ye olgun bir eş lazım. Ben araştırdım. Anlayışlı ve iyi bir insanmış. Abla ne anlayışı ne iyisi adam neredeyse benimle yaşıyordu. Tamam bak evlendirelim dedim. Tamam dedim. Ama bu değil yani. Nevzat. ...Armut'un sapı, üzümün çöpü diyecek durumda mıyız? Niye değiliz abla? Kızımın adını çıkardığınız için mi? Daha bir kere görüştüler. Hemen nasıl böyle bir hükme varabiliyorsun ben anlamıyorum. Birkaç kez daha görüşsünler, ondan sonra karar verin. Bak abla, sana söyleyeyim. Ben kızımı daha fazla zorlamam. Kararı sana bıraktım. Biliyorsun. Bana bunu da mı yapacaksın oğlum? <laughs> Sen bilirsin ama. Sen bilirsin. Hadi bakalım. Kızım ne çarpıyorsun kapıyı? De, pencere açık kalmış anne. Cereyan yaptı da. Hatice ne buranın hali böyle? Ben düzeltirim şimdi. Come on.